Evet Orhan Bey, ödüllü bir işletmeye geldik şimdi de. Damızlık Birliği tarafından ödüllendirilmiş. Bakın burada ödül tablosu burada. Yıllık 8000 litre süt veren görüyorum. 9000 gördüm. 8000, 9000 ödülleri almışlar. Bir de şu 100 binler yazıyor ya, 100 bin, 70 bin, 80 bin. Bir inek ömrü boyunca 100 bin litre süt vermiş. Yani 10 laktasyon mu görmüş artık? 12 laktasyon mu görmüş? Bir inek ömrü boyunca 100 bin litre süt vermiş. Bakın 70 bin var. 30 bin görüyorum. 50 bin var. 80 bin var. Ama en fazla 100 bini gördüm. 100 bin litre süt vermiş. Zaten Montofonların en büyük iddiası dayanıklılığı. Uzun ömürlü ve dayanıklı hayvan olması. Bey, merhabalar, hayırlı sabahlar. Almanya'dayız. Bugün sizin için montofon düve seçimi yapıyorum. Bugün işimize başladık Allah'a çok şükür. Birlikle beraber ve sizin için bu işletmeden seçtiğim bir tane hayvanı gösteriyorum sizlere. Zaten bu işletme bir tane hayvan satışa sunuyor. Hayvanı da ben çok beğendim. Hayvan güzel. Gebeliği de şu anda aşağı yukarı 5 aylık civarında. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah dedik, işimize başladık. İnşallah da aynı güzellikte tüm gün devam ederiz. İnşallah bugün sizin hayvanlarınızın tamamını tamamlamayı umut ediyorum. Güzel bir hayvanla başladık. İnşallah tüm günde böyle devam eder. Evet. Hayvan güzel. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Üçüncü hayvanımız gayet güzel. Boyu, posu, salı, her şeyi maşallah. Maşallah çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Also denke ich jetzt mal.
Gayet güzel bir hayvan.
Mai wird immer diese Decke, wo sie mal gab, wo man aber halt mit Vorsicht dann, weißt du.
Kusursuz. 4 aylık gebe. Dediğim gibi size ulaştığında 5 aylık olur. Gene bir aile işletmesindeyiz.
Aber der ist top, der Mann, mit dem mache ich sehr viel.
Bakın gebe düveler. Burada da işletmenin gebe düveleri var.
Der war schon Stelle gesehen auf die so
Simental montofon karışık bir işletme burası. Aile işletmesi.
alles dummes Geschwätz und das sind Profis, die das machen.
Genç düveler.
Die fahren dann die Grenze nicht einmal heben, sondern die fahren über und ja, und die ganze
Bu şekilde. Evet, üçüncü hayvanımızı da aldık. Hayırlı olsun.
Seite.
Evet, buradan da 3 tane hayvan seçiyoruz. Yan yana üçü de. Genç hayvanlar bunlar. Bunlar da yaşında tohumlanmış olan hayvanlar.
Mal auf Wunsch
1, 2, 3 ve bağlı sistemde gördüğünüz gibi hayvanlar. Bu taraftakiler gençler burada bağlı. Bu birinci hayvanımız, ikinci hayvanımız, üçüncü hayvanımız. Bu taraftakiler de kilitlemede olan hayvanlar. Onlar salık ve yataklık sisteminde yatıyorlar. Hayvanlar genç, güzel. Memeler kusursuz. Şu anda da gebelikleri 4-4,5 aylık.
Was hat der für eine Nummer, ja?
Şu ana kadar seçmiş olduğumuz 5 tane hayvan da 6 tane hayvan da 6'sı da 4,5-5 aylık oldu. Hepsi aynı zamanda doğuracaklar.
Ja, 22
Aynı ayda doğuracaklar.
Was haben die für Leistung? Genau.
Evet. Şimdi başka bir işletmeye geldik. Burası daha büyük bir aile işletmesi. Şimdi buradan gebe düveleri inceleyeceğiz bakalım. Satılığa koydukları gebe düveleri buradan kendisine gebe düve seçimi yapacağız. Bu kız çok sıcakkanlı. Aha. Evet, memeler kusursuz. Hayvana bakalım. Open. Hayvan da güzel maşallah. Her şeyle dört dörtlük bir montofon. Şöyle bir yürüyüşünü de bir görelim. Git bakalım öte git. Şöyle arkadan. Dur, dur. Evet, basışı güzel. Arkadan görüntüsü güzel. Bacakları güzel.
Her şeyle güzel. 10 numara bir montofon. Hayırlı olsun, bu hayvanı seçtik. Okey. Open. Evet, bu hayvana baktık, kontrol ettik, memelerine baktık. Şöyle biraz geri gelelim. Evet. Yürüyüşü güzel. Ayaklar güzel. Kondisyon güzel. Evet, her şeyle güzel bir hayvan. Bunu da okeyliyoruz. Evet. Okey. Evet. Bu hayvan. Memeleri görelim. Evet. Memeler kusursuz. Open. Evet. Hayvan salındı. Güzel. Maşallah. Maşallah. Her şeyle dört dörtlük bir damızlık adayı. Evet, bunu da okeyliyoruz. Okey. Evet, bu işletmeden dördüncü hayvanımız. Evet, memeler güzel. Şöyle bir duruşuna bakalım. Her ne kadar da olsa kilitlemede hayvan kendini kasıyor. O yüzden mutlak suretle salıp yürüyüşünü görmek istiyorum. Open. Sırt çizgisinin düzlüğünü, düz hattı görmem lazım. Ayağını taşıyışını görmem lazım. Yürüyüşünü görmem lazım. Herhangi bir topallık var mı? Ona bakmam lazım. Evet. Gayet güzel bir hayvan. Güzel. 10 numara bir hayvan. Kondisyonlar çok iyi. Kondisyonlar iyi. Hayvanlar gerektiği yaşta tohumlanmış. Güzel hayvan. Mesela şu hayvan gösterdiler bize. Bu hayvan bize uymuyor. Neden uymuyor? Hayvan dev gibi. Çok büyük. Ama belli zaten. Hayvanın tohumlama günü çok geç tohumlanmış olan bir hayvan. Yani burada montofon üreticileri hayvanları 550 günün üstünde tohumlamaya başlıyorlar. Bu hayvan 700 günlükken tohumlanmış bir hayvan. Yanındaki hayvanı gösterdiler. 700 günlük tohumlanmış bir hayvan. Mesela şu hayvanı gösterdiler. 710 günlük tohumlanmış bir hayvan. Şu hayvan dev gibi bir hayvan. Bakın çok büyük ama 700 günün üstünde tohumlanmış bir hayvan. Her şeyini inceledik. Her şeyi 10 numara ama tohumlama gün yaşı ileride olduğu için bizim bakanlık kriterlerimize göre maalesef kurallara uymuyor. Bu işletme bize 7 tane hayvan satacağını söyledi. 4 tanesini şu anda okeyledik. Tamam, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayvanlar şimdilik şu ana kadar yapmış olduğumuz seçimdeki hayvanlar dört dörtlük. Sadece bir tane işletmede bir hayvanı beğenmedim. O işletmede hayvanı 3 tane hayvan sundu bize. Bir tanesini bırakırsanız hiçbirini almayın dedi. Fiyat farkı da vermemize rağmen ısrarla bize hayvanı vermedi. Az önce şu ahırın içinden seçim yaptık ve inekleri size gösterdim. Şöyle aklıma gelmişken bu güzel coğrafyayı da size göstereyim. Çiftliğin etrafı şöyle bir görün. Görmüş olduğunuz yeşil alanlar ve arkada da devam ediyor bu yeşil alan. Bu çiftliğe ait. Meraların, çiftliğin alanının genişliğini görüyor musunuz? Her yer yemyeşil. Şu anda yerde aşağı yukarı 10 santim uzunluğunda yeşil ot var. İtalyan çimi ekili yerler. Ama şu genişlik, şu güzellik paha biçilemez bir hayvancılık için. Avrupa'nın bizde önden olduğu nokta işte bu alanlar ve iklim şartları, mevsimsel avantajları bizden çok çok daha üstün. Böyle bir işletmeden sizin için seçim yaptık. Bunu da sizinle paylaşmak. Evet, şu hayvanı seçtik. Çıt, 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 gel. Gel kızım bakayım. Gel. Gel güzel gözlüm. Gel. Çok uysal hayvanlar. Boyu, posu, her şeyi güzel bir hayvan. Evet, şu ikisi bizim. Bu ikisini aldık. Bu çok uysal, arkamda gezip duruyor. Bakın. Izgaralı sistem bir ahır. Yürüyüşlerini de kontrol etmiş oluyorum böylece sizinle birlikte. İki tane de dışarıda var. Evet. İkinci hayvanımız oraya gitti. Maşallah. Maşallah, çok güzel. Evet, bu işletmeden üçüncü hayvanımız.
Gang raus, komm hoch.
Hı hı. Hop. Şşt, şşt, şşt.
Komm, gang raus, hoch.
Maşallah. Maşallah çok güzel. Hop hop hop. Çok güzel bir hayvan. Evet. Bu da bu işletmeden dördüncü ve son hayvanımız. Gayet güzel. Yürüyüş güzel, keyifler güzel, kondisyon güzel. Daha ne olsun? Her şeyle 10 numara. Bu da bizim. Giden de bizim. Evet. Hayırlı olsun. Şu anda toplam seçtiğimiz hayvan sayısı 15 oldu. Seçimlerimiz devam ediyor.